Korkuteli'de ekim yapılmayan toprakları tarıma kazandırmak için Büyükşehir Belediyesi tarafından buğday ekilmişti. Büyüyen buğdayların bugün hasatı gerçekleştiriliyor.
iki bin yirmi Kasım ayı itibariyle Taşkesiği mahallemizde ekmeklik buğday olarak tohum dağıttık. Dağıtmış olduğumuz bu tohumların şu an hasadına geldik. Elde ettiğimiz bu buğdayları çiftçilerimize fayda sağlamak amacıyla tekrardan kurak olan bölgelerde, verimsiz olan yerlerde tekrardan çiftçilerimize dağıtıp buradan güzel gelirler elde etmek.
Köylümüzde çiftçilik yapan arkadaşlarımıza eşit bir şekilde karınca kaderince ata tohumumuzu dağıtacağız. İleriye dönük üretim amaçlı buğday tohumu, ata tohumu. Bu konuda da çok değerli, çok sevdiğim Sayın Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e, bütün Antalya Büyükşehir personeline ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.